Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte altın fonlarını biraz mercek altına alacağız. Çok kısa bir uyarı yapmak istiyorum esasında altın fonlarıyla ilgili. Şimdi Tefas Gov.tr'nin üzerindeyiz. Bireysel emeklilik sözleşmelerimizde en çok tercih ettiğimiz fonlardan bir tanesi de, fon türlerinden bir tanesi de altın fonu. Zaten bizim kültürel olarak da yatırım yapmayı sevdiğimiz bir enstrüman. Özellikle enflasyona karşı bizi koruduğu için bireysel emeklilik sözleşmelerimizde de genellikle yer veriyoruz. Peki bunu yaparken, fonu seçerken, altın fonunu seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Buna bakacağız. Şimdi burada 3 yıllık bir sıralama yaptım ben Tefas Gov.tr'de altın fonlarıyla ilgili. Ama bunun öncesinde gram altının pozisyonuna bir bakmamız lazım. Bunun için de Investing sitesine geldim. Sizler de bu siteden yararlanabilirsiniz. Şimdi burada 3 yıllık performansına bakıyorum. Neye bakıyorum? Gram altın bölü Türk lirasına bakıyorum. Şu an 2016 lirada ben bu videoyu çekerken bunun 3 yıllık performansına baktığımda %393 kazandırdığını görüyorum yatırımcısına. Peki altın fonlarında bireysel emeklilikte durum ne? Şimdi buraya geldiğimde 393'ün hepsi neredeyse üstüne geçmiş. Şu iki tane fon da henüz daha 3. yıllarını doldurmadıkları için burada onların istatistiğini göremiyoruz. Onun bir üstünde hemen Türkiye Hayat'ın VGA kodlu bizim de model portföyümüzde bulunan fon var. %429'la en üstte, yani getiriler arasında en altta ama gram altının getirisini 3 yıllık olarak karşılamış, hemen orada duruyor. Peki neden bu fonu tavsiye etmiştik biz? Bu fonu şu yüzden, altın fonları arasında yönetim ücreti, fon yönetim ücreti en düşük olandı. Bu yüzden model portföyde duruyor. Fakat tek seçeneğiniz bu değil. Bunun haricinde bir sürü altın fonu daha var. BEFAS fonları bölümünde istediğiniz emeklilik şirketinden bu fonlara geçiş yapabilirsiniz. Burada bakın, daha önce de bahsetmiştik, %467 getiren altın fonu da var. Yani burada 393'ten burada 467'lere gelmiş ve inanın aradaki fon yönetim ücreti çok devede kulak kalıyor bu getirinin yanında. Bu yüzden bu tarz altın fonlarını da tercih edebilirsiniz. Daha doğrusu şunu istiyorum, emeklilik sözleşmenizdeki altın fonunuzun performansını mutlaka bu açıdan bir sorgulayın, bir bakın istiyorum. Peki şunu diyebilirsiniz, hocam İyi hoş diyorsun da bunlar faizli altın fonları. Ben faiz hassasiyeti olan birisiyim, ne yapmalıyım? İşte o zaman da bakın şuradan hemen en yüksekten başlamıştık. Altın katılım fonu yazana bakacağız. Orada da Anadolu Hayat Emekliliğin bir altın katılım fonu var. Katılım fonları arasında, yani faizsiz altın fonları arasında 3 yılda %440'la en çok getiriye sahip olan fon bu. Bunun altında yine başka alternatifleriniz de var katılım fonları arasında. Evet, faizli olan altın fonları daha iyi getiriyor ama bir hassasiyetiniz varsa daha iyi alternatifler de var. O yüzden bu videoyu sizlere bu şekilde göstermek istedim. Lütfen kafanıza takılanları yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Ve işte bugünlük de bu kadardı.